Başakşehir Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü olarak koronavirüs mücadelesi kapsamında ilçemizde kültürel mücadeleler ve dezenfeksiyon çalışmalarını birlikte yürütmekteyiz. Dezenfeksiyon mücadele kapsamında e, kamu binalarımız, camilerimiz, okullarımız, belediyemize ait e, pazar araçları ve engelli araçları olmak üzere e, tüm bu alanlarda dezenfeksiyon çalışmaları yürütüyoruz. Kültürel mücadele kapsamında hazırlamış olduğumuz afişlerimizi ilçemize e, tamamını dağıtmaya başladık. E, Burada vatandaşlarımızın önemli olan hadise kişisel tedbirlerini almalarıdır. Bunların başında el temizliği geliyor. yirmi otuz saniye boyunca elleri su ve sabunla yıkamaları gerekmekte. E, su ve sabun olmadığı durumlarda el antiseptikleri kullanabilirler. E, bunun haricinde öksürme ve hapşırma esnasında e, tek kullanımlık mendillerle ağız ve burnun kapatılması gerekiyor. E, bulunmadığı durumlarda dirsek içi şu şekilde yaparak e, yine bir önlem alınabilir. Hastalıktan şüphe eden vatandaşlarımızın e, maske takmaları virüsü etrafa yayılmasını engelleyeceği için önem arz etmektedir. E, bir de e, bağışıklık sistemini kuvvetlendirici sağlıklı yaşam tarzının benimsenmesi. Nedir bunlar? E, öğün atlamadan beslenme, e, düzenli uyku, e, spor yapma, alkol ve sigaradan uzak durma gibi e, nedenlerle e, bu virüse karşı bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirebiliriz.